Sayın misafirler, inşallah bugün Rabbimin izniyle yakın ziyaretleri yapacağız. Yani Mekke i Mükerreme'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gezdiği, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerin olduğu yere gidiyoruz bugün. İlk mucize neydi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın? Ay ikiye yarıldı değil mi? Hatırlıyorsunuz. Nerede oldu o mucize? Mekke'de, ama nerede? Şimdi orayı size anlatacağım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk günleri, Bülent abi gel buraya. Ses geliyor mu? Yakın gel bana. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk günleri, ilk aylarıydı. Müşrikler dediler ki ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, canlar ona feda olsun. Sen diyorsun ki ben peygamberim. Musa Aleyhisselam'ın mucizesi vardı. Bastonu attı, yılan oldu. Bastonu dağa vurdu, 12 çeşme aktı. İsa Aleyhisselam'ın mucizesi vardı. Neydi? Dua ederdi, körlere elini sürerdi. Allah Azze ve Celle şifa gönderir ve gözler görünürdü. Bize bir mucize göster, biz de sana iman edelim. Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam akşamdı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam karşıdaki dağı görüyor musunuz? Bak beyaz binayı görüyor musunuz? Beyaz binanın yanında dağ var. Ta beyaz evler var üstte. Orası Adem Aleyhisselam'ın kabrinin olduğu yerdir aslında. Ebu Kubeys Dağı. Dağların anası babasıdır. Allah Azze ve Celle ilk yarattığı dağ ve yeryüzünde ilk yarattığı dağ karşımızdaki dağdır. Ebu Kubeys Dağı. Dağların babası demek. Eb baba demektir. Allah Azze ve Celle ilk o dağı yarattı. Adem Aleyhisselam, Havva annemiz ilk yaşama evlerini o dağın eteklerinde yaptılar. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Kubeys Dağı'nın eteklerindeydi. Kureyşliler toplanmış, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a dalga geçer gibi ey Muhammed bir mucize göster sana iman edelim. Fahri kainat Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Allah Azze ve Celle dostlarını hiçbir zaman mahcup etmez. Siz Allah'a sadık olun. وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Allah'a hep beraber sımsıkı sarılın. Allah Azze ve Celle ne işinizi ne aşınızı yarı yolda bırakmaz, sizi açsız bırakmaz. Ama teslim olmasanız, Allah Azze ve Celle'nin emirlerine, Resulullah'a sadık olmasanız her şeyiniz yarı olur, düz olmaz. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ya Rab dedi, ben ne göstereceğim bunlara? Ya Rabbi beni mahcup etme. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Kubeys Dağı'nda başını kaldırdı ve ayı gördü. Ay tam şöyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam karşısında. Fahri kainat Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam parmağını kaldırdı. Ya Rab bu ayı bana mucize eder misin? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Bismillah Allahu Ekber aya işaretle, şehadet parmağıyla aya vurdu. İşaretle ay ikiye ayrıldı.
Ay ikiye ayrıldı, müşrikler şaşırdı. Ay ikiye ayrıldı ve birbirinden uzaklaştı. Birisi bu dağın üstüne geldi. Kaykua Dağı. Burası görüyor musunuz? Burası Kaykua Dağı. Diğer parça ise olduğu yerde Ebu Kubeys Dağı'nın olduğu tepede durdu. Ay birbirinden uzaklaştı ve Kaykua Dağı'na geldi ve Ebu Kubeys Dağı'nın üstünde durdu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Elhamdülillah ya Rab, beni mahcup etmedin bu müşriklere. Allah Azze ve Celle kalplerine mühür vurmuştu. Onlar kalpleri taşlaşmıştı. Ne dediler? Ey Muhammed, sen nasıl bir sihir yaptın ya, ayı ikiye böldün. İman etmediler. Rabbim bizi o sert kalplerden, taşlaşmış kalplerden muhafaza eylesin inşallah. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk mucizesi ayın ikiye ayrılması oldu. Ebu Kubeys Dağı ve Kaykua Dağı. Bu dağın ismi Kaykua. Ay bir parça burada durdu, bir parça burada durdu. Uzun zaman ay ikiye bölündü. Ha. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bu mucizesi Suudi Arabistan Yarımadası'na dağıldı. Elhamdülillah. Kalbi yumuşak olanlar iman edip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geldiler. Musa Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın mucizesi var dediler. İlk mucize burada oluştu. Buyurun ikincisine gidiyoruz. Ağacın konuştuğu yere gidiyoruz. Haydi gelin ya Allah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyin. Buna biraz güzel fotoğraflar da çek öyle lakam. Sadece foto da çek.